Alevi bir insan, ilim, irfan sahibi ve insan sevgisiyle yoğrulmuş bir varlıktır. Dolayısıyla Alevilik aynı zamanda insan sevgisi gereği insanın daha refah, daha özgür ve daha adaletli bir yaşama kavuşması için mücadele eden olmak zorunda. Şimdi eğer ilim, irfan sahibi olmak da tek başına yeterli değil, hemen başında bu kültürün en önemli parçalarından birisi olan ahlak olgusunu ele almak zorundayız. Eğer ahlak yoksa, ahlak eksikse bir insanın bilgili olması hiçbir işe yaramaz. Hatta Salman-ı Farisi'nin deyimiyle bu insan kendisini şeytanlaştırabilir. Yani Salman-ı Farisi biliyorsunuz diyor ki bilmek mesele değil diyor. Şeytan da alimdi ama diyor ihlası yok. Yani ahlak yok. Ahlakın temeli ise bildiğimizi, gördüğümüzü ve anladığımızı uygulamak. Eğer bunu uygulayamıyorsak bizde ahlaki bir problem var demek. Sol saflarda, devrim saflarda bunun anlamı oportunistliktir. Oportunist çok keskindir. Lafta her şeyi söyler ama pratikte bir hiçtir. O nedenle oportunistin zaten kelime anlamı da sahtekardır. Ahlak, ahlaklı insan sahtekar olmaz. Ahlaklı insan bildiğini uygulayan insan. Yani bildiğimizi uygulamıyorsak ne kadar ve ne kadar bilgi sahibi olursak olalım, biz bilgiye sahip olan insan derecesinde değerlendiremeyiz bunu. Yani hem ahlaksızdır hem cahildir. O nedenle e, insan kavramını tartışırken önce ahlakı ortaya koyacağız. Sonra onun üzerine bilgilerimizi oturtacağız. Bizim bakış açımız şudur. Alevi kendini nasıl tanımlıyor bizim bakış açımız. Bu tanım içerisinde Alevi'nin bugünkü efendim eksende gelmesi gereken nokta neresidir? Biz bunu tartışıyoruz. Eğer bir bilim adamı ne kadar bilgi sahibi olursa olsun ahlakı yoksa ondan biz anlaşamayız. Ahlak nedir? O zaman bildiğini insanlık yolunda uygulamaktır. İnsanın daha özgür, daha refah ve daha adaletli yaşaması için uygulamaktır. Onun için e, eğer bu yoksa bilgi sahibi şeytanlaşır. Şeytan olan insanı istismar eder. İnsanı istismar eden insanı sömürür. Sömürücü aynı zamanda zalimdir. Dolayısıyla bunlarda sömürü çıkarlarını devam ettirebilme adına dur durak bilmeyen bir zalimlik dünyası haline çevrilebilmeliyiz.
En başta o nedenle biz insan kavramının dışına atıyoruz sömürücü ve zalim. Sömürücü ve zalim insan olamaz. Bir. İki, aynı zamanda sömürücü ve zalim varlığı da tahrip eder. Yani doğayı da tahrip eder. Her şeyi sömürü çıkarlarının aleti yapmak ister ve doymak bilmez. Onun karnını sen on defa doyur, o devam eder. O sürekli sermaye biriktirecek, sürekli sömürecek, sürekli insanları soyacak, soğana çevirecek. Doğadaki hiçbir yaratık onlar kadar vahşi değildir. Doğada en vahşi yaratık, karnı doyduktan sonra kenara çekilir, ikinci bir canlıya dokunmaz. Ama sömürücü zalim doymaz. Ona sen dünyayı ver, o uzayı da ister. Neden? Çünkü kurduğu sistem de onu buna zorluyor. Onun iyi insan, kötü insan tartışması değil. Kurduğu sistem de onu buna zorluyor. Neden zorluyor? Eğer o çok sömürü, çok sermaye birikip başka şirketleri yutmazsa o şirketler onu yutar. Mesela bizim burada bir Bayer firması var. Bu Bayer firması dünyanın dördüncü kimya tekelidir. Ama diğer dördü de öyle tetikte bekliyor onu yutmak için. O da bekliyor onları yutmak için. Eğer daha çok sömürüp daha çok sermaye biriktirmezse diğerleri onu yutacak, onu biliyor. Dolayısıyla sürekli ve sürekli daha çok sömürmek ve tek olmak zorunda. Ve sen o teki artık uzaya falan da çıktı insanoğlu, oralara da hesaba kat, oralara kadar gider, o doymak bilmez. Şimdi e, o zaman ahlak bilgiyle birlikte birleştiği noktada bize tercihi dayatır. Önümüzde iki tercih var. Bir, bildiğimizi uygulayıp hayata geçirerek insanlığın gelişmesi yolunda bilgimizi uygulayacağız. İki, bilgimizi şeytanlık yolunda kullanacağız. Sömürücü zalimin e, safında uygulayacağız. Dolayısıyla insanoğlu her şeyden önce tercihiyle anlıyor. Sömürücü zalimin safında olan, işkence yapan, onun için katleden, zulmeden, insanları zindanlara tıkan, zindan bekçiliği yapan insan sayılamaz. O zaman biz insanı nasıl tanıyoruz? İnsan düşmanı. O zaman geleceğiz şuraya. Bakın. Bunu mesela bunlar, bunları anlatırsak daha bir anlaşılır olacaktır. O zaman sömürücü zalimi insan sayanlar Yezid'i de insan sayacak. Kerbela'da Hüseyin'i, İmam Hüseyin'i katleden, atlara çiğnetip ezdiren Yezid'i de insan sayacaklar. O zaman Muaviye'yi de insan sayacak. O zaman Nesimi'nin derisini yüzen, Hallacı Mansur'u üç günde idam eden, onlar da insan sayacak. Veya efendim Pir Sultan'ı asan Hızır Paşa'yı da insan sayacak. Bunların hepsi sömürücü, zalim veya onların safındaki insanlar. Dolayısıyla bizim anladığımız Alevi gerçeği içerisinde Sömürücü ve zalimi insan saymak mümkün değildir. Hiçbir Alevi ulusunu gösteremezsiniz ki bana sömürücü ve zalimi insan saysın. Şimdi burada Hacı Bektaş'ın mesela sözü var şurada gördüğünüz. İnsanı güzel yapan ahlaktır. Ahlakın özü bilgi, bilginin özü akıldır. Çok güzel bir özet. Hemen anlattığımız merkezde. Ve bir başka şey Hazreti Ali'nin sözü var şurada. Her şeyin akla, aklın ise edebe ihtiyacı var. Edepsiz akıl bir anlam ifade etmez. Nice zalim vardır ki aklını zulmetmek üzere kullanıyor. En büyük zulüm araçları üretmek için kullanıyor. Ee, ve bu noktada tabiatıyla biz insanın sözüne bakmayız. Ne kadar keskin insan geçinirse geçinsin, özüne bakarız bir insanı keşfederken. Yani öz nedir? Öz uygulamadır. Davranıştır. Ve burada insanoğlunun en yüce serveti, demin bahsettik, akli ürünleri öğrenebilmesi, alabilmesi. Yani bilimdir. Veya ilim de denebilir buna karşı anlamıyla. Alevi felsefesinde insana değer verildiği için kadın erkek ayrımı, ulus ayrımı, inanç ayrımı yapılmaz. Mesela Hallacı Mansur Sunni gelenektendir. Mesela Şeyh Bedrettin Sunni gelenektendir. Hatta Ebu Suud gibi aynı makamdadır. Efendim e, nedir? İşte Şeyhülislam'dır e, biliyorsunuz e, şey e, Şeyh Bedrettin'de. Ebu Suud'dan nefret eden, aynı mevkideki Ebu Suud'dan nefret eden Alevi, Şeyh Bedrettin adına semah döner. Kerbela'daki efendim e, Ebu Nasr'ı, Hristiyan Ebu Nasr'ı en kutsal şehitler arasında sayar. Kerbela şehitleri. O zaman nereye geliyoruz? Bir, Aleviliğin esası hak ve adalet ve özgürlük için mücadele. Eşitlik düşüncesi. Alevi kendisini tanımlarken zaten diyor ki biz kalu beladan beri varız. Kalu bela insanın dünyada varlığı. Var olduğu süreçtir. Şimdi bu varlık zaman içerisinde tabiatıyla değişti. Bugünkü sıfatımıza geldi. Bugünkü sıfatımız da vardıysa altı yüz bin yıldır insanoğlu dünyasındadır. Ve altı yüz bin yılın son on bin yıla kadar olan sürecini insanoğlu tamamen eşitlik düzeninde yaşamıştır. Komünal yaşamıştır. Son on bin yılda özel mülkiyet devreye girmiştir. Özel mülkiyet mülk ve zenginlik farklılıkları yaratmıştır. Bu sınıfları doğurmuştur. Sınıflar ilk defa insanı köle haline getirmiştir. Egemen zengin sınıf.
Efendi kendisi, köle öteki. Ama Alevi bütün bunlara karşı tavır alandı bütün süreçlerde. İslami süreçte ise, İslami sürece e, şey olarak katılmıştır, şöyle eşitlik düşüncesi ve eşitlik umuduyla katılmıştır. Eşitlik umudu söndüğü anda isyan haline geçmiştir. İsyana geçen ilk Alevi ereni Ebu Zer el-Gafari'dir. Ebu Zer el-Gafari esasında birinci Kerbela Ebu Zer el-Gafari'nin e, Rebeze çölünde katledilmesi. Ebu Zer el-Gafari'den sonra nasıl gelişiyor süreç? İşte Veysel Karaniler, efendim Bilal-i Habaşiler veya Salman Farisilerle devam ediyor. Ve buradaki eşitlik düşüncesini savunanların hepsi Kırklar Meclisi üyesidir. Kırklar Meclisi Eşitlik Meclisi. İki, Kırklar Meclisi'nin başına İmam Ali'yi geçirmiştir. İmam Ali eşitlik düşüncesinden dolayı orada. İmam Ali ile e, efendim Muaviye arasındaki tek fark esasen budur. Mesela İmam Ali der ki, Muaviye de der İslam'ı benimsedi. Evet der ama İslam elbisesini ters giydi. Niye ters giydi Muaviye İslam elbisesini? Beytülmal ve e, Ulul Emr ayetlerine bakacaksınız bu konuda. Kur'an'da vardır ikisi de. Beytülmal nedir? Mal, mülkiyet Tanrı'ya aittir. İki, Beytülmal üzerine tek söz söyleme yeteneği olan ve yetkisi olan ulul emrdir. Yani Tanrı adına yeryüzünde insanları yöneten kişi. Ulul emr konusunda İmam Ali'nin ve Muaviye'nin deyişlerine bakacaksınız. İmam Ali diyor ki, madem Allah'ın karşısında herkes eşittir ve mülk de Allah'ın mülküdür, o zaman Allah'ın mülkü herkese eşit dağıtılacak. Ben ulul emr olarak bunu yapacağım. Muaviye de diyor ki, madem diyor mal Allah'ındır, ben de onun adına yönetenim, ulul emrim, ben diyor o maldan istediğimi istediğim kadar veririm, istediğimden de istediğim kadar alırım, kimse karışamaz, bu da Tanrı emri. Şimdi anlayabildik mi olayın esasını? Birisi eşitlikten yana, diğeri feodal toprak zenginlerinden yana. Dolayısıyla Muaviye ve Yezid o dönemin sömürücü ve zalimi olan feodal ağaların temsilcisidir. İmam Ali ise halkın kendine önder olarak seçtiği eşitlik düşüncesi sahibidir. Kırklar Meclisi gibi tamamen komünal olan eşitlik savunan bir meclisin başına getirilmiştir bu nedenle. Ve Kırklar Meclisi öylesine bir eşitlik meclisidir ki orada statü farkı bile yok. Mesela Peygamber bu konuda Kırklar Meclisi'ne geldiğinde çok ünlü bir hikayedir o. İki defa geliyor, diyor ki ben Allah'ın elçisi peygamberim. Diyorlar ki bize peygamber lazım değil. Hadi git kendine inananlara şey yap, gönder. Üçüncü kez diyor ki ben Allah'ın yoksul bir kuluyum ve yoksulların hamisiyim. Ha diyorlar şimdi gel bakalım.
Yani şudur bu, Kırklar Meclisi öyle bir meclis ki statü eşitsizliği bile kabul etmiyor. Bırak sen mal paylaşımı. Orada bir engül hikayesi var biliyorsun. Bir üzüm tanesini de kırka bölüp engülü yapıp eşit paylaşan bir meclis. Bunları Aleviliği anlamak için değerli arkadaşlar bunları anlamalıyız ve bunları öğrenmeliyiz. Ve öğrenmenin sınırı olmadığını da bilmeliyiz. Alevi felsefesinde insan ben tanrısını öldürmek zorundadır. Bize geçmek zorundadır. Alevilik beni kabul etmez. O nedenle ikrarda ölmeden önce öleceksindir Alevi. Orada ölen bendir. Alevilik gerçeği içerisinde insan bir hiç olmak zorundadır. Yani kainatta bir zerre, zerre içinde zerre. Zerre dediğimiz kainattaki herhangi bir maddenin en küçüğü. Bugün için nanodur. Daha önce atomdu, bugün için nanodur. Oradan geçelim mesela Sokrates'e, bilimin atalarından. Sokrates de diyor ki, çok anlamlı bu söz, İnsanın hiçbir şey bilmediğini bilmesi için çok şey öğrenmesi gerekiyor. İnsanın kamil kapısı aslında hiçbir şey bilmediğini öğrenme kapısı. Hiçbir şey bilmediğini bilecek ki insanın kamil hep ileri doğru bir jet hızıyla hep ileri doğru daha çok öğrenmek için hareket edecek. Çünkü doğanın ve toplumun sırlarının sonsuz olduğunu anlamış. Bu Alevi erenleridir, önderleri, ideolojik önderleri öyle olmak zorundadır. İşte bu nedenle arkadaşlar bütün Alevi uluları asla sömürücü ve zalim insandan saymaz. Bütün İslami süreci alın tek başına Aleviler İslami süreçte sömürücü ve zalime karşı isyan eder. Şimdi kapitalist topluma gelince bu isyan şeyi budanmıştır. Özü budanmıştır Alevi. Onun dışında kendi içinde ben tanrısına inanması sağlanmıştır. Kendisi mal, mülk ve sermaye tanrısına bağlanmıştır. O noktada eğer bana soruyorsanız Alevilik çok büyük bir kaybı olur. Bizim derdimiz ben tanrısını yok etmek. Alevi benliği kabul etmez. İki, Alevi ikrar verirken bile maldan ve candan vazgeçmek üzere ikrar verir. Alevi olmak mal peşinde koşmak değil, mülk peşinde ve sermaye peşinde koşmak. Peki bir başka nokta, şimdi kapitalizm, şurada mesela Marx ve Engels'in iki tane sözü var. Onları size göstermek isterim. Bakın şurada Engels'in ve Marx'ın sözleri. Marx diyor ki insan kalmanın tek yolu insanlık dışı bu sisteme karşı savaşmak. Yani kapitalizme karşı savaşmak. İnsanlık dışı. Engels de diyor ki emekçi insanları ancak burjuvaziye nefret ve isyanla kurtarabilir. Bu bizim insanlığımızı yok etti kapitalizm. Bizi bene tıktı, bizi sermayeye tıktı, bizi mala mülke tıktı, bizi efendim para tanrısına tıktı. Oradan çıkacağız. Oradan çıkmanın tek yolu bu sisteme karşı isyandır.
Bu sisteme karşı kendi içimizde ve kendi ruhumuzda, pratik olarak da olmasa olur, İsyan etmeden insanlığımızı yeniden ele geçiremeyiz, kazanamayız. Mesela şurada yine Marx'ın bir sözü olması lazım. Diyor ki, kapitalizm doğanın en büyük düşmanıdır. Kapitalizmde insan sevgisi, hayvan sevgisi yoktur. İnsanı mekanik bir böcek olarak görür. Üretim yapan bir böcektir insan, kapitalist burjuvazi için. Kapitalizm vatan sevgisi istemez. Barış istemez. Ahlak, erdem istemez. Yozlaşmış, çıkarcı, cahil, beynine tecavüz edilmiş uysal köleler ister. İşte bu nokta insanın insanlıktan çıkarıldığı nokta. Ve insanı insanlıktan çıkarmanın ana çekirdeği içimize yerleştiren ben tanrısı. Herkes ben ben diye gezdiği bir toplumda insan yok. sekiz milyardan biri olduğunu fark edeceğiz önce kendimiz. Bu top, dünyada sekiz milyar insan var. Biz biriyiz onlardan, sadece biri. Dolayısıyla o sekiz milyarın içerisinde biz bir zerreyiz. Kainat çapında düşünün, Alevi kainatı düşünün. Kainatta neyiz acaba? Zerre içinde zerreyiz. Böyle bir deyiş vardır, namlı biliyorsunuz. Bunu anlayamazsak biz insan olamayız. Bunu anlayamazsak biz insanı kamil yoluna giremeyiz. Bunu anlayamazsak biz insanlık yolunda yürüyemeyiz. Ne diyor Nimri Dede? O deyiş namlı bir deyiştir. Arısal söyler. Ben de bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim. Ser dediğimiz candır. Dolayısıyla bu toplumda, sömürücü ve zalimin egemen olduğu toplumda serini ortaya koymadan insan olamaz. İnsanlık yoluna giremez. Bir başka şeyin anlamı nedir bunun? Bir başka anlamı şudur. Bu dünyaya insan olarak doğmuyoruz biz. Doğan sıfatımızdır. Biz bu dünyaya insan olmak için geldik. Nimri Dede'nin anlattığı budur. Ben de bir insan olmaya geldim dediği nokta burası. Biz insanlık yoluna gideceğiz. Ve insan olma yolunda sürekli yürüyeceğiz.